Merhabalar. Bugün Her Evin Hikayesi'nde sağlıklı beslenmeyi işleyeceğiz. Bugün Duygu Deryan'la beslenme konularıyla ilgili, sağlıklı beslenmeyle ilgili ve hayatımızda beslenmenin ne kadar önemli olduğunu hep birlikte kendisinden dinleyeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar Nergiz Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Önce sizi tanıyalım.
Ee, ben diyetisyen Duygu Deryan. Marmara Üniversitesi mezunuyum. Bir süre İstanbul'da çalıştıktan sonra memleketim Denizli'ye geri dönüş yaptım. Ee, şimdi de burada hizmet vermekteyim. Aynı zamanda da Pamukkale Üniversitesi'nde tabii ki eğitimim devam ediyor.
Oh, maşallah.
Ee, o şekilde ilerliyoruz şu anlık. Tabii ki e, kliniğimde sağlıklı beslenme, onun harici kilo alma, kilo verme pek çok alanda da hizmet veriyoruz.
Hı hı. Herkese etkilediği gibi pandemi sizi de mutlaka etkilemiştir ve size gelen, e, sağlık için gelen kişileri de etkilemiştir. Pandemide kişilerin e, beslenmesini en çok ne etkiledi?
Yani şöyle aslına bakacak olursak pandemide daha çok evde kaldığımız için evde daha çok e, ne alabiliyoruz? Mesela un aldık daha fazla kalsın ya da işte ne bileyim ekmek aldık ya da ne bileyim ambalajlı ürünler, yani uzun ömürlü ürünler aldık aslında. E, uzun ömürlü ürünler aslında bir yandan da bizim ömrümüzü kısaltıyor, bize yağ, fazladan yağ vererek vücudumuza. E, bir süre sonra da evde bunlar varmış, bunları bitirelim'e gittik. Yani onları bitirme yönüne gittik. E, yeri geldi geç uyandık, yeri geldi stres sebebiyle, e, çünkü evde kaldığımız süreçte kimi kişiler iş, kimi kişiler farklı sebepli strese, sağlık nedenli stres faktörü de arttı. E tabii ki stres faktörü artınca sonuçta kortizol hormonu yağlanmayı arttırıyor. Aynı zamanda bir de oradan vücuda olumsuz bir destek geldi. Destek demeyelim, köstek daha mantıklı olacak aslında. Ee, onun harici eve aldığımız ürünlerle artık kendimize bir şeyler yapmaya başladık. Çünkü dışarıya çıkamıyoruz, sosyalleşemiyoruz. Ev içinde sosyalleşmeyi maalesef yemekte bulduk. E, hal öyle olunca farkında olmadan fazla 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 öğünlerimizin sıklığı artarak zaman zaman hareketsizlikle birlikte o fazla karbonhidrat da bize fazla yağ olarak geldi. Aslında ne kadar kötü, çünkü pandemi döneminde en önemlisi vücuttaki yağ miktarı. Yani çoğu araştırmalar da artık bunu gösteriyor, e, kanıtlanmış bir şekilde. Örneğin bu Covid döneminde de bu böyle oldu. Obezite Covid'in daha ağır seyretmesine neden olan bir faktör olmuş oldu. Fazla yağ kütlesi. E, pandemide eve kapandık. Maalesef bir de fazla yağ geldi. E, artık şöyle, e, yalnız pandemiden sonra kişiler e, ben kilo vermek istiyorum diye değil de ben hakikaten sağlıklı beslenmek istiyorum, beslenmeyi öğrenmek istiyorum diye geliyor. Çünkü pandemide şaşırdık. Ne yapacağımız düzen gitti. E, hareketsiz de kalınca yeme düzenimiz şaştı.
E, sağlıklı beslenme dedik. Evet, e, sağlıklı beslenmeyi öğrenirken insanlar en çok yaptıkları hatalar neler, neler mesela size gelen kişilerden?
Evet.
Evet, yani şöyle, sağlıklı beslenmeye başladığında kişi önce şunu düşünüyor. Az yemek olarak algılıyor sağlıklı beslenmeyi. Ne kadar yanlış aslında. Az yemek sağlıklı beslenmek anlamına gelmiyor maalesef. Diyor ki ben sağlıklı beslenmeye karar verdim. E biraz da fazla kilom arttı. Hem de sağlıklı beslenirken o kilom gitsin diyor. Ama az yemeye başlayınca kahvaltı öğününü atlıyor ya da hafif geçiriyor. Kahvaltıda diyor sadece bir yumurta yesem olur diyor. Öğlen nasıl olsa çok acıkmıyorum diyor. Daha az yerim öğlende diyor. Ee, sağlıklı yeme fikrine başlamışken aslında fark etmeden düzensiz ve fazla yemeye başlıyor kişi. Yani en çok yapılan hata aslında bu. Ee, sabahı hafif geçiriyor, öğleni hafif geçiriyor, akşam da dayanamıyor. Tabii ki de maalesef fazlaca yiyor. Ee, yani en büyük birincil hata bu. Ee, yani biz öncelikle bunu onarmaya çalışıyoruz. Sağlıklı beslenmek demek öncelikle kişi erken hayata başlıyorsa kesinlikle uyandığı ilk yarım saat içerisinde kahvaltısını yapmalı. Ve bu kahvaltı sadece proteinden oluşan bir kahvaltı olmamalı ya da sadece meyveden oluşan e, sağlıklı diye e, bir kahvaltı olmamalı. Hem protein hem karbonhidrat hem yağdan dengeli bir kahvaltı olmalı ve hem de liften, tabii ki de yeşillik çok önemli bu noktada. Ee, önce biz bu kahvaltıyı oturtturuyoruz sağlıklı beslenmenin bir adımı olarak. Çünkü genelde yapılan en büyük hata pandemide bana bu ekmek ya da bu hamur işi kilo aldırdı. En iyisi ben ekmeği keseyim. Ama sonra kişi sağlıklı besleneyim, aynı zamanda da kilolarımı vereyim derken saç dökülmeleri yaşıyor. Örneğin e, emziriyorsa bebeğini sütü azalıyor ekmeği azalttığı için. Çünkü tahıllı grubunu azaltmış oluyor, B grubunu azaltmış oluyor. Tabii ki buradaki ekmekten kastımız kaliteli bir ekmek olması da çok önemli. Yani beyaz undan yapılan bir ekmek ee, tabii ki de kastettiğimiz ekmek değil. Tam tahıllı, çavdarlı, tahıllı unlardan yapılan ekmek. Hatta ben her zaman şunu söylüyorum. Kişi tek tip ekmekten de beslenmemeli. Yeri gelmeli bir hafta çavdarlı, yeri gelmeli bir hafta yulaflı. Hani o ekmeğin tahıl grubunu da çeşitlendirmeli ki aslında o vitamin minerallerin tüm çeşidini vücuduna alsın ve sağlıklı beslenmeye bir adım atsın.
E, vitamin deyince, yani ben de yıllardır e, şu yanlışı yapıyordum. Vitaminler kilo aldırır, doğru mu?
Evet, yanlış. <laughs> Maalesef yanlış. Ee, çok güzel. En çok da kişiler doktoru ona vitamin verince onu çok önemsemiyor. Yani onu bir kenara atıyor. Ya diyor ben bunu yedim, bu vitaminleri içmeye başladım ve kilo almaya başladım. O yüzden de ben bu vitaminleri içmeyeceğim diyor. Aslında çok yanlış. Neden peki öyle düşünüyoruz? Bizi öyle düşünmeye iten şey ne? Çünkü biz vitamini kullanmaya başladığımızda eksik olan enerjimiz yerine geliyor. Dinç, daha enerjik, daha dinamik hissediyoruz. Ve öyle hissedince de sanki böyle yemek yeme arzumuz artmış gibi düşünüyoruz. Halbuki o değil. Daha biz enerjik, dinç olmuş oluyoruz. Ve onu o enerjiyle birlikte biz kendimizi yemeğe sardığımızda evet kilomuz artıyor. Ama e, o eksik vitaminleri doldurup sağlıklı beslenmeye, normal beslenmeye devam ettiğimiz takdirde hatta ve hatta kişinin fazla kilosu varsa o kiloyu da veriyor. Mesela bazen sağlıklı beslenmek için gelen kişiler ya da hayatına devam eden kişiler O kadar sağlıklı beslenmesine rağmen fazla kiloya sahip olabiliyor. Bu da gözlemlediğimiz bir durum. E, nedenini araştırdığımızda örneğin D vitamini seviyeleri düşük, demiri düşük, B on ikisi düşük. Bunlar hep e, metabolizma elementleri. Bunların düşüklüğünde de mesela kişi fazla yağını veremiyor sağlığı için, fazla kilosunu veremiyor. O yüzden vitamin mineral eksikleri varsa kesin kullanın diyorum. Yani o e, kilo aldırmıyor asla.
E, onu canlı canlı yaşadık, gördük.
Evet. <laughs>
<laughs> E, peki hani e, buraya gelen kişilerde, sağlıklı beslenmeyi öğreneceğim diyen kişilerde en çok hangi hastalıklar, hastalık belirtileri oluyor?
Hı hı. Hı hı. Şöyle, e, sağlıklı beslenmeyi öğrenmek istiyorum diyen kişilerde ilk gözlemlediğimiz durum karın yağlanması. Bel çevresi yağlanması eşittir insülin direnci, eşittir karaciğer yağlanması, eşittir kalp. E, daha çok kalp, kardiyovasküler hastalık, insülin direnci e, bu tehditlerle bize gelmiş oluyor. Aynı zamanda da şunu da son dönemde çok fazla görüyoruz. Polikistik over. Daha çok bebek düşünen kişilerde aslında biz polikistik over sendromunu da görüyoruz ve gelen sağlıklı beslenmeyi öğrenmek istiyorum diyerek gelen kişilerde de ağırlıklı olarak şu dönemde polikistik over'da çok yaygın görüyoruz. Neden oluyor peki bu polikistik over ya da insülin direnci ya da karaciğer yağlanması? Aslında bunların temel kaynağı da sağlıksız beslenme. Yani öğün atlamak, öğün atlayıp akşam güneş battıktan sonra fazla fazla yemek e, ya da sabah karbonhidratlarını kesip akşam karbonhidratlarını getirmek ya da dediğimiz gibi o uzun ömürlü gıdaların evde sayısının artması, ambalajlı ürünlerin sayısının artması ya da maalesef e, trans yağ içeren e, daha çok kızarmış ürünlerin tüketiminin artması ya da asitli gıdaların tüketiminin artması, hepsi bunlara yol açıyor ve bir karın yağlanmasıyla kişi bana gelmiş oluyor. Ağırlıklı olarak gözlemlediğimiz bunlar. Ama tabii ki genelde şunu da çok görüyoruz. Tiroidim var, tiroid rahatsızlığım var. Sağlıklı beslenmek istiyorum ama biliyorum ki ben bir ömür bu kilolarımla durmak durumundayım. Bu kilolar gitmez benim tiroidim olduğu için diyor kişi. Ne kadar yanlış. Tiroid rahatsızlığı olan bir kişi de elbette ki kilosunu verebilir. Belki kilosunu verip tiroidi iyileşmez. Tiroid çünkü daha çok e, yani kalıcı, daha hani tabii kişiden kişiye değişiyor. Kimisinin ilaçları dönemsel de olabiliyor ama bir insülin direnci, bir karaciğer yağlanması, bir polikistik over gibi kilo verince e, tamamen düzelebilen bir rahatsızlık değil. Fakat tiroidim var diye de kilo verilmeyecek de değil. Çok da rahat veriyoruz. Sadece orada metabolizmayı ve kişinin sağlığına hangi besinin daha iyi geldiğini e, bulmak çok önemli.
Yani e, şimdi bu konuşmalarınızdan şunu anlıyorum. İnsanlar e, sağlıklı beslenmeyi öğrendiğinde kilo problemi kalmıyor.
E tabii, kesinlikle öyle.
Peki e, hani bir kişi Evde e, gündelik hayatında nasıl beslenmeli? Neye dikkat etmeli?
Hı hı. Hı hı.
Yani hani bir danışana gitmedi ya da bir doktor e, doktora gitmedi ama kendinin de problemleri var.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
E, bunları da tedavisini yaptırmıyor. Nasıl evde, hani nasıl bir çözüm önerirsiniz?
Hı hı. Şöyle, e, bir kere ben her zaman şunu söylüyorum. Evdeyiz, uyandık. Gün bizim için başladı. Önce her şeyden önce normal böyle iki bardak ılık oda sıcaklığında bir su içsin kişi diyorum. Yani bunun içerisinde ne bir sirkeye ne bir limona gerek var açıkçası. Çünkü mide asidini de bozabilir. Herkes için doğru değil maalesef ki. O yüzden normal duru iki bardak ılık bir su tüketelim sabah diyorum. Daha sonra uyandık. Çok geciktirmeden hemen o evin telaşına kendinizi kaptırmadan bir kahvaltı yapın diyorum. Çünkü ne kadar uyandık ve biz de ne kadar metabolizmayı erken uyandırdık, o kadar vücut harekete geçecektir yakım için. Az önce de konuşmuştuk. Karbonhidrat, protein, e, yağdan dengeli bir kahvaltı. Örneğin porsiyonlar değişebilir ama ortalama bir yumurta, e, bir dilim peynir, yeşillik, domates, salatalık, biberin olduğu, e, zeytin ya da zeytinyağının bulunduğu, e, kişiden kişiye değişmekle birlikte bir iki dilim tahıllı ekmeğin bulunduğu bir öğün gayet ideal bir öğün. Daha sonra genelde kişi öğleyin ben acıkmadım nasıl olsa diye öğleni atlıyor. Özellikle evde evdeyken, telaşımız yoğunken nasıl olsa yemeyeyim, kilom da fazla var diye düşünüyor. Asla öyle düşünmeyin. En geç saat ikiye kadar bir öğle öğünü yapın diyorum. Ve şunu da söyleyeyim hemen aradan. Ne kadar her gün aynı saatte beslendi kişi, o kadar da güzel kilosundan kurtulur, o kadar da güzel sağlığına kavuşur. Aslında ilaç gibi besinler. Yani ilacı da diyoruz ya her zaman aynı saatte alın. Besinler de öyle. Ve öğlen yine dengeli, karbonhidrattan dengeli, proteinden dengeli, yağdan dengeli bir öğün. Mesela ne olabilir? Örneğin kişi çorba içecek. Çorba yanına mutlaka bir protein koymamız gerekiyor. Çorba çünkü biraz daha karbonhidratlıdır. Ee, yanına mutlaka bir yoğurt ya da peynir grubu koysun diyorum. Kişiden kişiye yanında bir dilim ekmek gibi olabilir ama tabii ki bu porsiyonlar kişiden kişiye değişir. Ee, ya da bir sebze yemeği, yoğurt, ekmek gibi bir öğün olabilir. Örneğin öğleni de bu şekilde geçirdik. Ara öğünü hiç atlamasın kişi. Özellikle göbek çevresi yağından dertliyse ve bir insülin direnci varsa mutlaka ikindi bir ara öğünü yapsın diyorum. Orada bir meyve, bir badem yanında ya da bir ceviz gibi olabilir, harika olur. Ve tabii ki akşam. Akşamı genelde kişi hafif geçirmeyi düşünür ama hafif geçirirken de birden de akşam atakları da oluşabilir. O yüzden dikkat. Ee, bir böyle bir yağsız protein, örneğin beyaz et, balık gibi ya da yağsız bir kırmızı et gibi ya da yeri geldi bir e, kuru baklagil yemeği gibi e, geçirebilir. Harika da olur. Tabii ki yanında yeşillikleri ihmal etmiyoruz. E, bu şekilde gününü geçirdiğinde aslında kişi sağlıklı beslenmiş olur.
Sağlıklı beslenmede su içmenin önemi nedir?
Çok önemli. <laughs> Neden çok önemli? Eee, kişi genelde çay içtiğinde kendisini su içmiş sayar ya da işte kahve içiyorum zaten suya ihtiyacım yok der. Eee, ama çay ve kahve aslında vücuttan suyu götürür. Yani vücuttaki suyun kullanımını azaltır. Kişi su içmediği takdirde yedikleri besini ne enerji olarak parçalayabilir ne de vücudunda olan fazla yağı parçalayabilir. O yüzden su içmediği takdirde her şeyi tam da yapıyorsa asla sağlıklı beslenmiyor demek, e, aslında. Su çok önemli. Mutlaka üç litreye yakın günlük su tüketmeli kişi.
Şimdi mesela e, gittiğimiz ailelerde e, genelde dezavantajlı gruplara gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bu ailelerin, e, bayanların özellikle, hani biz zaten akşama kadar e, çocukla ilgileniyoruz, işte stresten kilo alıyoruz.
<clears throat> Evet.
E, yani stres de buna etken midir?
Yani şöyle, e, stres aslında bel çevresi yağlanmasının bir diğer nedeni. E, neden? Çünkü stres dediğimiz aslında bir hormon vücudumuzda salınımına yol açıyor. Kortizol hormonu. Kortizol hormonu da direkt göbek çevresi yağlanmasına neden oluyor. Evet, stres hakikaten bir kilo almada bir faktör. Ee, biz orada belki bir tık daha e, gündemi dağıtmak, tabii ki durum e, haklı, kişi çok haklı, hani stresli bir durum var. Ama en azından destekleyicileri eksik etmemeli kendi sağlığı için, belki çocuğuna, belki sevdiğine daha faydalı olmak için. Ee, yani suyunu hiç eksik etmemeli. Hedef koyduğunda kişi daha başarılı olur. Örneğin e, bir şişesi olsa kişinin bir buçuk litrelik, e, o şişeyi bitirmeyi hedeflediğinde, ama ben su içmeliyim deyip arka plana attığında bu sefer kendimizi unutmuş oluyoruz. Kendimiz de mutsuz oluyoruz. E, sevdiğimize mutluluğu paylaşamıyoruz ya da yansıtamıyoruz. O olumsuz bir faktör.
Bayan ya da erkek, yani her gruba hitap ediyorsunuz.
Tabii tabii, çocuklar da dahil.
Ee, hı hı.
Tabii ki.
Ee, ve hani çocuklar da, e, beyler de, e, bayanlar da size geldiğinde, tamam illaki kilo problemi olan kişiler daha çok tercih ediyordur sizi ama e, sağlıklı beslenme için gelen kişilerin, mesela bir kişinin e, hani hayatını ya da yaşadıklarını bizimle paylaşma şansınız olabilir mi?
Tabii, tabii ki de, tabii ki de.
<laughs>
Ee, şöyle, genelde bir kişi, bir hatta yine tabii ki danışanım sizinle hikayesini paylaşayım. Ee, beni aradığında çok yoğunum e, Duygu Hanım, kan değerlerim çok kötü. Aslında hiçbir şey de yemiyorum. Yani gün içerisinde o kadar çok bir şey yediğimde söyleyemem. Ama bir türlü gitmeyen göbeğim oluştu. Yani hiçbir göbeğim yoktu. Bu zamana kadar hiç göbeğimi hatırlamıyorum. Ama sağlığım resmen tehdit altında. Çünkü şekerim düşüyor, halsiz hissediyorum, yorgun hissediyorum. Enerjim artık hiçbir şeye yetmiyor demişti. Ve ben de bu yüzden sağlıklı beslenmeyi öğrenmek istiyorum sizinle demişti. Başladık. İlk başladığımızda mesela şununla karşılaştık. Gerçekten Duygu Hanım bunları yiyecek miyim? Kilo almayayım bunları yiyince. Ee, Ya da e, yeşillik gerçekten çok önemli mi? Bazen o yeşillikler benim için çok zorlayıcı olabiliyor gibi konuşmuştuk. Ve zaman zaman tabii ki uyguladıkça uyguladıkça bazı şeyler alışkanlığa dönüşüyor. Alışkanlıklardan kopmak da zor, kazanmak da zor ama isteyince her şey tabii ki de mümkün. Ee, daha pratik olması gerekiyordu belki besinlerimizin. O yüzden o kıymetli danışanla birlikte akşamı daha fırın, e, fırın ürünleri olarak, tencere ürünleri olarak daha pratik menülerle zenginleştirdik. Çok güzel bir zayıflama öyküsüne aynı zamanda sağlıklı beslenirken sahip olduk ve dar çevremizden kurtulduk. Tabii ki de bu süreçte hiç kaçamak yapmadık mı? Bir kere kaçamaksız bir diyet olabilir. Belki kişinin iradesi çok güçlü. Hiç kaçamak yapmadı. altı ay kaçamaksız dayandı. Ama burada işte de aslında Nergiz Hanım bir tehlike var. yedinci ay kaçamak yaptığında kişi kilo alabiliyor. Çünkü vücut hiç kaçamak görmemiş. Yani hiç o besinleri görmemiş. Hep kısıtlı gitmiş. E, aslında bu da olumsuz. O yüzden ara ara vücut iyileştikten sonra, burası çok önemli. Vücut iyileşmeden de kaçamak yapmak tehlikeli. Çünkü geri dönebilir vücut. Vücut iyileştikten sonra zaman zaman kaçamaklara başladık. Haftada biri geçmeyecek şekilde. Ee, daha sonra çok güzel tepki aldık. İdeal kilomuza ulaştık. Bu arada bana gelen kıymetli danışanımın çok yüksek kilosu da yoktu. Bazen son beş kilo, son sekiz kilo içinde böyle sağlıklı beslenme için gelenler oluyor. Vücutta ciddi bir değişim yaratıyor hakikaten sağlığımız değiştikçe. Cildimizden bile aslında algılıyoruz bunu. E, su içtiğimiz için, sağlıklı beslendiğimiz için. Ee, sonra bir dönem bunu yaşayabiliyoruz. Belki e, yaşayanlar da vardır şu an bizi izleyenlerden. Çok güzel kişi kilo veriyor. Bir dönem tak takılıyor. Hedeflediği aslında o kilo değil, olduğu kilo da sağlıklı, sağlık açısından baktığımızda, ama hedeflediği kilo o değil. Daha aşağıya inmek istiyor, daha rahatlamak adına ilerisi için. Ama dönemsel takılabiliyor. Çok normal çünkü vücut yıllardır o kiloyu görmemiş. Biz de bu noktada diyoruz ki burada vücudu daha fazla yormayalım. Evet denedik, evet vücut için her şey yaptık ama vücut bu noktada birazcık kalmak istiyorsa biraz dinlendirelim bu vücudu. Ee, yani bu tabii ki çok uzun bir süreç değil. Bu süreyi yaparken de kişi kilo almasını da istemiyoruz. O noktada kilo korumasını ama biraz daha rahatlamasını, sağlıklı beslenmeye devam ederek rahatlamasını istiyoruz. Ve sonra o kıymetli danışanla örneğin tekrar başladık. Bir süre sonra, dört ay sonra, üç ay sonra gibi yaklaşık. Hiç zorlanmadan gitti son iki kilo. Yani bir noktada da aslında o konuştuğumuz şey stres faktörü. E, kilo almaya sebep olur mu? Kilo vermemeye sebep olur mu? Oluyor. O yüzden dönemsel olarak böyle vücudu dinlendirmekte de fayda var. E, yani sağlıklı beslenmeyle aslında vücuttan fazla kiloyu atmak mümkün. Bu kıymetli danışanıma da aynı şekilde o başarı öyküsüne ulaştık. Ama sağlıksız beslenip kilo verdiğiniz an aslında ben diyorum ki hastalıktan zayıflamışsınız. Yani kişi kilosunu Yağdan verme, yağdan vermeyip de kastan verince aslında hastalıktan zayıflamış oluyor. Yani klasik bazı hastalıklarda ciddi kilo kaybı gözlemliyoruz. Ee, onunla o aynı ve zaten sonrasında normal beslenmeye geri dönünce de kişi kilo alıyor. Kaçamak yapınca da kişi kilo alıyor. Ha tabii ki şunu da söyleyeyim bu arada. Kişi kilosunu verdi. Çok güzel, harika bir beslenme planı, planıyla, sağlıklı bir beslenme planıyla ama kilosunu verdi. Ertesi günü ve tüm günler ben nasıl olsa sağlığıma kavuştum deyip eski alışkanlıklarını her gün devam ettirince yine yağlanır. Yani vücudun belli kilosu diye bir şey yok. Yani ne vücut doksan kilo olmak zorunda ne altmış kilo olmak zorunda. Aslında vücuda biz ne verirsek onu alıyor vücut.
Peki e, bu beslenme öyküsünde e, yemek yapma şekilleri ne olmalı?
Heh, evet, süper. Ee, aslında herkesin aklındaki soru bu. Ben diyete giriyorum, diyet yapıyorum. Yağsız mı yapmalıyım? Her şeyi haşlama mı yapacağım? Tadı çok kötü oluyor ya, nasıl dayanabilirim ona diyor mesela kişi. E, dayanmayacak zaten, o doğru bir davranış da değil. Yağsız yaptığımızda bu sefer kabızlık gelişir. Kabızlık da ciddi bir sağlık problemi aslına bakacak olursak. E, kişi yemeğini nasıl yapmalı? Ben hep şu örneği veriyorum. E, örneğin bir sebze yemeği yapıyorsanız, diyelim ki tencereden iki tabak yemek çıkacak ya da tencereden üç tabak yemek çıkacak. Diyorum ki her tabak başına bir çorba kaşığı zeytinyağını geçmeyin. Yani sizin öğününüzde bir çorba kaşığı zeytinyağı olmalı diyorum miktar olarak. Ee, aslında yemeklerin tadı da çok lezzetli oluyor. Hep zaten kişi bana şunu söylüyor. Biz ne kadar yağ kullanıyormuşuz. Şimdi evimizde yağ bitmiyor yani diyorlar kişiler. E, ölçmeden ölçmeden kullanınca ve tadı çok güzel oluyormuş. Çocuklarımız da çok sevdi e, diyor mesela kişi. Çok kıymetli, mutlaka siz de deneyin. Yemek yaparken bir tencere yemeği yapıyorsanız mutlaka tabak başına bir çorba kaşığı zeytinyağı kullanmayı deneyin diyorum. E, çünkü fazlası hakikaten sağlıksız ve vücuda da yağ olarak geri dönüyor.
Peki e, mesela hani bu soru illaki size hep soruluyordur. Kahvaltıda hep protein, yumurta olsun.
Hı hı.
E, yumurta kolesterolü ve bazı hastalıkları tetiklemez mi her gün yenmesi?
Hı hı. Hı hı. Heh, çok güzel. Şimdi şöyle, bilim aslında gelişiyor. Her, yani bilimde mutlak doğru diye bir şey yok. Çünkü bilim kendini geliştiren e, bir dal. E, ve baktığımızda yumurtanın da artık kolesterolü e, sanıldığı kadar yükseltmediğine dair çalışmalar devam ediyor. Yani aslında bununla ilgili pek çok veri var. Yumurta artık kolesterolü, yani o eski algı, yumurta kolesterolü olan bir kişi yumurta yememeli algısı yıkıldı. Artık e, bilim onu gösteriyor ki çalışmalar, kişi yumurta yediğinde tabii ki mesela kolesterol varsa üç yumurta yemesine gerek yok. E, ama bir tane yumurta yediğinde bu olumsuz değil. E, ben öneriyorum da. Ama bazen kişi diyor ki ben yumurta yiyemiyorum, çok da sevmiyorum. O zaman diyorum ki e, sağlıklı protein alması adına kahvaltımıza örneğin bir dilim bir beyaz peynir, bir de üç kaşık bir lor peynir ekleyelim diyorum. E, o şekilde telafi ediyoruz o proteini ama bu e, her kolesterolü olan bir kişide böyle değil. Yani kişi yumurta tüketmek istemiyorsa diyebilirim buna. Yani e, kolesterolü olan bir kişinin öncelikle dikkat etmesi gereken nokta şu.
E, yürüyüş. Onu da belirteyim. Yürüyüş aslında kolesterolü çok güzel düşürür ve fazla yağ. Siz vücudunuzdan o fazla yağı attığınızda sağlıklı beslenerek e, kolesterolünüz düşer. E, kolesterolü düşüren şey o konuştuğumuz yağ kaynağı olayı. Yani yemek pişirirken dikkat edeceğimiz nokta. Aslında yumurtadan çok daha önemli şeyler var bu noktada. Yumurta en kaliteli protein. Eee...
Mesela
Mesela kolesterol düşüren doğal bir şey olarak omega üç balık tüketimi. Örneğin mesela yağsız, tabii ki kızartma değil, fırınlanmış bir balık. Ee, kişi balık tüketemiyorsa omega üç takviyesi almasını öneriyorum mesela ben kolesterolü yüksekse kişinin. Ama tabii ki mutlaka e, bir hastalığınız varsa doktorunuza danışarak o omega üç takviyesini alın. Çünkü bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Onu da buradan uyarısını yapayım. Ee, <clears throat> onun harici yürüyüş dedik, yeşillik dedik, yağsız protein. Örneğin bir kolesterolünüz varsa e, haftada iki günden fazla kırmızı et tüketmeyin. E, tavuk tüketiyorsanız tükettiğiniz tavuğun o tavuğun neresi olduğuna çok dikkat edin. Eğer kanatsa ve kelebek kısmı dediğimiz yerlerse tüketmeseniz daha iyi, yani öyle söyleyeyim, çok yağlı. Ama tabii ki de bir göğüs kısmı kolesterol olan bir kişi için çok ideal.
hep güzel şeyleri yapmayın dediniz.
<laughs> Alıştığımız için güzel geliyor aslında.
<laughs>
Tabii ki hani her şey sağlığımız yerine oturunca haftada bir yediniz bir kaçamak problem değil.
Mesela meyve tüketimi ne olmalı?
Meyve tüketimi ne olmalı? Ee, şöyle aslında insanlar, e, ben meyvede hep ikiye ayırıyorum. Meyve çok sağlıklıdır deyip yiyen, bir şey olmaz deyip yiyen. Bir kişi grupta meyvede şeker var yemeyelim diyen. Aslında meyve evet çok faydalı ama porsiyona dikkat edilmesi gerekiyor. Yani gidip e, güneş battıktan sonra çok fazla bu yemek e, meyve sağlıklı, işte kış ayındayız, hasta olmayalım diye yediğimiz işte iki üç mandalina, bir incir, bir portakal, bir nar derken aslında hasta olmayalım derken vücudu biz hasta ediyoruz fazla yağ kaynaklı. E, meyvenin porsiyonu çok önemli. Yani e, kişinin fazla kilosu varsa günlük iki porsiyon maksimum yeterlidir diyorum ben. Örneğin bu iki porsiyon nedir dersek avucumuza sığan bir porsiyon olmuş oluyor aslında meyve. Mesela bir küçük elma, işte bir küçük muz, üç tane erik gibi mesela ya da işte üç dört tane hünnap gibi örneğin ya da işte e, orta boy bir mandalina gibi. Bunlar bir porsiyona yaklaşık denk geliyor. Ya da bir tane kuru incir, üç tane kuru kayısı, bunlar bir porsiyon meyvenin eşdeğerleri.
Hayatımızda çerez e, <laughs> nerede olmalı?
<laughs> Yani evet, çok güzel.
<laughs> Sağlıklı beslenmede yeri nedir?
Ee, şimdi şöyle, ceviz çok sağlıklı, badem çok sağlıklı, evet çok sağlıklı hakikaten. E, fındık çok sağlıklı, çok sağlıklı. Ama bunlar çok sağlıklı diye avuç avuç yediğimiz an yine sağlıklı olan her şeyin de bir kalorisi var, bir enerjisi var ve bizde yağ dönüşüyor. E, ve kişilerde artık kronik rahatsızlıklar çok fazla. İnsülin direnci, kalp, e, yani pek çok rahatsızlık baktığımızda tansiyon e, ve fazla yağ da bu hastalıkların hepsini tetikleyen bir faktör. E, ceviz, badem çok sağlıklı derken çok yediğimizde direkt kilo alıyoruz, direkt yağlanıyoruz, ona dikkat. Aman bize kilo yapar deyip hiç yemediğimizde de sağlıksız kalıyoruz. Yani şöyle söyleyebilirim.
İkindi ara öğünü dediğimiz konuştuğumuz bir yer vardı. Ee, orada yiyeceğiniz kapalı bir avuç çiğ, e, örneğin ceviz ya da ne bileyim çiğ badem, e, fındık. Bunlar gayet sağlıklı olacaktır ama avuç avuç yediğimiz takdirde çok sağlıksız. Porsiyon belirliyor sağlığı aslında.
Hem porsiyon belirliyor hem de anladığım kadarıyla her şeyi yiyeceğiz ama dengeli ve yerinde.
Tabii. Evet.
Her yerde olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi her şey, yemenin de fazlası zarar.
Evet.
Peki buradan son olarak seyircilerimize sağlıklı beslenme ile ilgili en önemli neyi vurgulamak istersiniz?
Yani şöyle en çok ihmal edileni vurgulayayım. Su. Ee, günlük mutlaka üç litre su içtiğimizden emin olalım. Ve sağlıklı beslenmek istiyorsak rutinimizde olan şeylere çok dikkat edelim. Örneğin mesela çayı şekerli içiyorsak, her gün çay içiyorsak ve çayı şekerli içiyorsak çok sağlıksız besleniyorsunuz demek oluyor aslında bu. E, rutinde yaptığımız en sağlıksızları kaldırmakla başlayabiliriz. Mesela e, çayı şekerli içen birisi şekeri kaldırsın. Çünkü her gün onu tüketiyor. Yani beslenmesine ne kadar dikkat etse de o çayı şekerli içmeye devam ettiği sürece hiçbir anlam ifade etmeyecek. E, onun harici <clears throat> kahvaltı, öğle öğünü, ara öğün dedik. Hiçbir öğün atlamıyoruz, eksik yemiyoruz. Ee, sağlıklı besleneyim derken bazen kişi eksik yiyebiliyor, öğünleri atlayabiliyor. Eksik yemeden proteine dikkat ettiğiniz, yeşilliğe tak, e, dikkat ettiğiniz takdirde gayet sağlıklı olursunuz diyorum. Ve tabii ki inandığınız takdirde, o da çok önemli.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bugün bizimle bu güzel sohbeti yaptınız. En azından sağlıklı beslenmeyi aktarmaya çalıştık sizin sayenizde. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Evet, bugün dilimiz döndüğünce Duygu Deryan'la sağlıklı beslenmeyi konuştuk. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.